Oh, ne güzel bir gün ya. Ya, ya Rıfkı yine neredesin ya? Rıfkı nerede? Ya Rıfkı yine mi hamburger ve kola ya? Ya yemedim mi obez olacağız, zaten obezsin.
Ya sana ne ya?
Ağza bak ya. Hiç ağzı bile. Aa! Bu gidişle obez de olursun. Tombik de olursun.
Hadi git işine hadi.
Hadi. Bizim bir Süleyman Süleyman Usta'ya bakayım ya.
E, ne yapıyorsun lan?
Süleyman indir onu. Bir şey diyeceğim sana da. Şu Rıfkı var ya. Ya Süleyman yapma ya. Sen çok şerefsizsin. Üzülme lan. Üzüldük lan çocuğu ya. Ay Süleyman özür dilerim. Beni soktuğu hallere bak. <laughs> Yardım edin ayağım sık. Yardım edin sıkıştım. İnşallah abisi de söylemez. Üzdük çocuğu ya. Arkadaşlar bir de la, izliyorsunuz ama yorum atmıyorsunuz. Ben sizin varlığınızın olmadığını düşünüyorum. Yo- yorum atın. Göz mü kırptım ben? Oyunda yoktu bu. Şöyle yeni aracıma bineyim biraz ya. O ses ne ya? Abi yemin ederim çocuğu üzmek istememiştim ya.
Sen nasıl benim kardeşimi üzersin?
Vallahi çocuğu... Like atın yoksa sizi diğer.